Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben CrossFit eğitmeni Kürşad Şentürk. Bugün sizlere push jerk hareketini bahsedeceğiz. Push press'ten farklı olarak arkadaşlar bu harekette bacaklar biraz daha işin içinde, daha çok kullanacağız bacakları. Genelde push press'te push jerk çok karıştırılır ikisi. Özellikle yeni başlayanların anlamakta çok zorluk çektiği, doğal olarak zorluk çektiği bir harekettir. İkisinin arasındaki farkı da size göstereceğim. Yine hareketi eğer rack'ten alacaksak, yine sizin görmeniz için arkadaşlar rack'ten ters alıyorum barı. Lütfen antrenman yaparken buna dikkat edelim. Güvenli bir şekilde omzumun üstüne aldım barı. Yine push press'te olduğu gibi, dediğim gibi bu benim kişisel tercihimdir. Parmak uçlarımda almayı tercih ediyorum ben jerk hareketini yaparken. Yine e, push press'te olduğu gibi dizlerimi hafif yana gösterip kalçamı hafif geriye ve aşağıya bastırıp bacaktan yukarı fırlatırken tam fırlatma esnasında bir kez daha altına gireceğim. Push press'te nasıldı? Push press'te tek seferde kaldırıyorduk. Push jerk'te farklı olarak iki seferde kaldırıyoruz. Yani push jerk'te son hareket arkadaşlar bacak kası yapıyor. Eğer biraz daha fazla ağırlık giriyorsanız jump desteğini kullanabilirsiniz. Agresif bir şekilde jump'la yaparsanız hareketi arkadaşlar daha çok ağırlık kaldırabilirsiniz. Yine shoulder press ve push press'te olduğu gibi barı yukarı atarken hafif başımı geri alıyorum. Çeneme veya burnuma çarpmaması için. Yukarıya kaldırdıktan sonra tekrar başımı iki kolumun arasına e, olması gereken yere geri getiriyorum. Parmak ucumdan tutarak yukarı fırlatıyorum. Yukarıda avucumun içinde sabitliyorum. Ve son hareketi tekrar bacaklarımla yapıyorum. Başta bahsettiğim gibi arkadaşlar push jerk'te daha çok bacak devrede. Eğer bir hareketi shoulder press'le elli kilo maksimum kaldırabiliyorsanız bunun push press'e altmış altmış beş kilo kaldırabilirsiniz. Tekniğiniz iyiyse. Push jerk'te yine tekniğiniz iyiyse aynı anda yetmiş beş seksene kadar çıkabilirsiniz. Halterciler aslında bu hareketi daha çok kollarıyla kaldırıyor gibi görünse de arkadaşlar bu bir illüzyondur aslında. Ben hep bundan bahsederim. Çok ağır kilolar çalışırlarken halterciler aslında yukarı barı atmaktansa kendileri altına girerler.
Ve bacak daha büyük ve daha güçlü bir kas olduğu için ağırlığı daha çok bacak kaslarıyla kaldırmayı tercih ederler. Shoulder press'te omuz kasları daha çok devredeyken, tekrar söylüyorum, push jerk'te bacak kasları daha çok devreye girmektedir. Evet, bugünlük push jerk hareketini bu kadar, umarım faydalı olabilmişimdir. Spor Yaşam Diyet'ten hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.